Bugün H P Notebook anakartında kısa devre var, onu çözeceğiz. Cihazımızın voltajını ayarladık. Şu anda cihaz kısa devreye giriyor. Hata görüyorsunuz. Değişiyor. sıfır otuz iki falan amper çekiyor. Bunun sebebi de böyle kısa devre var. Ana voltaj girişimiz de takılı. Bulmamız için ölçü aletimizi kısa devre moduna alıp ana giriş MOSFET'imiz, ikinci MOSFET, şurada ana direncimiz. Bunda kısa devre olmaması gerekiyor. Öncelikle şu direnci şu direnci söküp şu şekilde kablo lehimleyip sizinle beraber bulacağız. Şu an ben montajını yaptım. Şu tarafa dikkat ederseniz değer çıkıyor. Yani bu giriş tarafında bir sıkıntımız yok. Bizim şu taraf. Yani şu kabloyu lehimlediğim yerde sıkıntı var. Bu tarafında. Dikkat ederseniz de şu anda sıfır nokta sıfır üç oluyor. Yani kısa devre var. Şu ses de sıfır iki değil. Yani bu ses normal direkt şaseyi ölçtüğümüz ses oluyor. Yani sıfır nokta sıfır iki ohmaj bakımından diyeyim. Bunun için bu şekilde düzenlememizi kurduk. Cihazı aynı şekilde tekrardan yine voltaj vereceğiz. Şu anda beş amper çekiyor. Bu kadar riskli. Bir de kırmızı ışık yanıp sabit kaldı. Yani şu anda cihazda bir yerlerinde bir aşırı derece ısınma var.
Lehimlediğimiz bölüm koptu. Bunu tekrardan lehimleyelim. Aynı şekilde voltaj verdiğimizde bunu uzun süre yapmamamız gerekiyor. Arada bir çekmemiz gerekiyor. Şu civarlarda bir ısınmamız mevcut. Tekrardan voltaj vereceğiz. Verdik tekrardan voltajımızı. Ama şu tarafta size daha net göstereyim. Tekrardan voltaj verdiğimizde dikkat ederseniz dumanlama oluyor. Soldaki kondansatörde dikkat ederseniz şu kondansatörümüz şu oluyor. Tekrardan voltaj vereceğim. Daha net görmeniz için. Direkt soldaki bölüm ısınıyor. Şimdi bunun değişimini yapacağız. Sonra tekrardan kontrol edeceğiz.
Şu anda montajımızı yaptık. Şu soldakini değiştirdik. Şu an tekrar ölçüm yapacağız. Şase. Bir tarafında değer çıkıyor. Yakın tutabilirsem. Öbür tarafında değer çıkıyor. Daha önce direncin bu tarafında kısa devre veriyordu. Şu parçayı değiştirdikten sonra dikkat edersen bir tarafı şase, öbür tarafı değer veriyor. Şu parçayı değiştirdikten sonra kondansatörü cihazımızdaki kısa devre sorunu kalktı. Şu an tekrardan montaj yapmamız, şey denememiz gerekiyor. <clears throat> Şu kondansatörümüz patlak oldu. Daha net gözüküyor. Tekrardan cihazımız ayarlı. Şurada ledimiz yanması gerekiyor.
Orijinal adaptör istiyor olabilir. Aynen, şu anda yandı. Tamam. Cihaza start vermemiz gerekiyor. On off butonu neredeydi? On off butonunu takalım, deneyelim. Butonumuzu taktık. Ledimiz yanıyor. Power butonumuz. Start vereceğiz şimdi. Evet. Şu anda cihazımız çalıştı. Güzel. İşlemimiz bu kadardır. Bizim kısa devreye düşüren parçamız şuradaki kondansatör. Ve cihazımız çalıştı. İşlemimiz bu kadardır.